Ben, Tutankhamun, adım kuşaklar boyunca fısıldanacak olsa bile gerçekte kim olduğumu çok az kişi bilecek. Bir zamanlar Mısır'da hüküm süren Firavun'un ta kendisiyim. Ancak hikayem ne büyük bir zaferle ne de destansı bir saltanatla bilinir. Yaşamım kısacık bir yıldız gibi parlayıp söndü. Gelin size hikayemi anlatayım. Babam Akhenaten'di. O güneş diski Aten'e tapınmayı getiren reformların mimarıydı. Tanrıların düzenine meydan okuyarak Mısır'ı karmaşaya sürüklediği söylenir. Ailemden gelen bu miras daha doğmadan kaderimi tayin etti. Ben doğduğumda adım Tutankhaten koyuldu ki anlamı Aten'in yaşayan görüntüsü demektir. Lakin bu ismi uzun süre taşıyamadım. Çünkü bir gün eski tanrılar geri dönecek ve Mısır'ın düzeni yeniden değişecekti. Ben tahtı devraldığımda henüz bir çocuk yaşındaydım. Yalnızca 9 yaşıma yeni basmıştım. Düşünün bir, koskoca bir krallık, Nil'in uzun gövdesine yayılan topraklar, binlerce insan ve tüm bu yük küçücük omuzlarıma bırakılmıştı. Yönetimim sırasında çocukluktan çıkıp yetişkin olmaya çalıştım. Ama hep başkalarının ellerindeki bir kukla gibi hissettim. Vezirim Ay ve ordularımın başındaki Horemheb, kararlar almamda bana yol gösterici oldular. Gerçekte tahtımı onlar yönetti. Bir başka dönüm noktası adımı değiştirmem oldu. Aten kültü babamın mirasıydı. Ancak insanlar bundan nefret eder olmuştu. Halkın güvenini kazanmam gerekiyordu. Bu yüzden tanrılarımız Amon-Ra'ya sırt çevirmeyi bıraktık ve eski inanç sistemine döndük. Adımı Tutankhamun olarak değiştirdim. Bu, Amon'un yaşayan görüntüsü anlamına gelir. Beni Aten'in evladından ziyade Amon'un bağlısı, bir firavun olarak hatırlamalarını istedim. Evliliğimden de bahsetmeliyim. Kraliçem Ankesenamun ile evliydim. O benim sevgili eşim, refakatçim, yoldaşımdı. Fakat çok genç yaştaydık ve birbirimize hasret kaldığımız bir ömürlük zamanımız olmadı. Çocuklarımız olduysa bile bu yavrular doğar doğmaz öldüler. Mezarıma birlikte gömülen bu minik varlıkları görürseniz anlarsınız ki kraliçemle bir aile olma hayalimiz hiçbir zaman gerçek olmadı. Tanrılar benim yaşamımı ne yazık ki kısacık yazmışlardı. Hangi hastalığın ya da hangi kazanın beni bu dünyadan aldığını bile söylemekte zorlanırım. Bazıları kemiklerimin çürümesinden ve ayaklarımın sakatlığından bahseder. Bazıları ise beni öldürenin bir suikast olduğunu fısıldar. Hafızamın sisleri arasında yalnızca şunu bilirim. 19 yaşımı aştığımda artık bu dünyada yoktum.
Genç bir firavun, hiç olgunlaşmadan Nil'in sularını ve güneşin ihtişamını son kez görmüştüm. Mezarımı aceleyle inşa ettiler. Hiç şanına yakışmayan derecede küçük ve dardı. Ama o mezar binlerce yıl sonra insanlar için bir hazineye dönüştü. Adımı duyan herkes dökülen altınları ya da Tanrı Amon'a adanmış heykelleri hatırladı. Halbuki ben hırsızların geçerken soyduğu başka bir firavun mezarı olmaktan fazlasıydım. İsterdim ki zaferlerimle, halkıma hizmetimle ya da tanrıların sevgisiyle hatırlanayım. Ama bu benim hikayem. Ben Tutankhamun. Yaşamım kısa sürdü, anılarım silik kaldı. Gene de ölümsüzleştiğim bir yerdir burası. Bu topraklarda ismimi her anan, beni bir anlığına da olsa tekrar dünyaya çağırır.